Bir varmış bir yokmuş. Günlerden bir gün, minik Mihre, annesiyle birlikte bahçeye çıkmış. Güneş parlıyor, kuşlar şarkı söylüyor. Kelebekler çiçeklerin üzerinde dans ediyormuş. Mihre, yerde küçük bir şey fark etmiş. Minik bir tohum. Mihre, annesine sormuş. Bu nedir anne? Annesi gülümsemiş ve demiş ki, bu bir çiçek tohumu, tatlım. Eğer ona iyi bakarsan, harika bir çiçeğe dönüşebilir. Mihre çok heyecanlanmış. Tohumu avucuna almış ve güzelce toprağa yerleştirmiş. Annesi ona tohumun büyüyebilmesi için neler gerektiğini anlatmış. Tohumun büyümesi için güneş ışığına, suya ve toprağın sevgisine ihtiyacı var. Mihre her gün tohumu sulamış, ona güneş ışığı alabileceği bir yer bulmuş ve tohumla konuşmuş. Hadi büyü, minik tohum. Seni görmek için sabırsızlanıyorum. Günler geçmiş, haftalar geçmiş. Bir sabah, Mihre toprağın üzerinde minik yeşil bir filiz görmüş. Tohum büyümeye başlamış. Mihre o kadar mutlu olmuş ki, hemen annesine koşup göstermiş. Anneciğim, baksana, tohumum nasıl büyüyor. Filiz her geçen gün biraz daha büyümüş. Mihre ona sevgisini vermeye devam etmiş. Günün birinde, o minik filiz, renk renk yaprakları ve mis kokulu çiçekleri olan kocaman bir çiçeğe dönüşmüş. Mihre'nin kalbi mutlulukla dolmuş. Artık bahçede kocaman, mis gibi kokan bir çiçeği varmış. Mihre, çiçeğine bakarken ona demiş ki, sen de minik bir tohumdun ama sevgiyle büyüdün. Seni çok seviyorum, güzel çiçeğim. Mihre'nin minik çiçek tohumu, ona doğanın büyüsünü ve sevgiyle her şeyin büyüyebileceğini öğretmiş. Ve böylece Mihre, her gün doğayla yeni bir şey öğrenmeye devam etmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri Mihre'nin, biri çiçeğinin, biri de bu güzel hikayeyi dinleyen herkesin başına. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ücretsiz isme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.